Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G falan oynayacağım. Ee, diğer hesabımda sadece kendimi tanıttım. Yani sırf yeni YouTube açtım diye kendimi tanıttım. Yani tanıttım. Daha yirmi altı seviyeyiz bu hesapta. Bug'im falan var. Yani şunu da alalım. Arkadaşlar sadece şöyle kıyafetlerim var. İki tane kaskım var. Şöyle pastalı falan, bu süreli. Şaylaktan kalma. Bu ise maske hiç bilmiyorum. İlk defa görüyorum bunu. Bu köpek balığı gördüğünüz gibi. Neyse bu kaska geçelim. İşte dört tane gözlüğüm, iki tane maskem, şöyle çantalım falan, pijamalarım, ayakkabılarım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle şu değişik işler var. Oda kartı falan, ne olduğunu hiç bilmiyorum. İşte şunu hiç bilmiyorum. Bununla ilgili bir şey al diyor. Ben almayacağım. Şimdi U C falan daha yükleyemem. Yüklediğimde zaten size yayınlayacağım. Şimdi isterseniz a-, a-, arena atalım. Ama arena eğitim biraz botlarla ilgili olur. Ben biraz takımlı ölüm maçı istiyorum. Daha, e, şeyim var. Thompson'ım falan, pompalım, P doksan'ım var. Bununla kastımda kendime şey yapacağım. Şimdi ambara geçtiğimizde hemen videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, şu an maça girebildik. Gördüğünüz gibi aslında şu maskeyi kafamda takmışım. Oysa ben kendi istemediğim halde taktım. Çıkın önümden. İşte sizlerle P U B G oynayacağız. Lite de oynuyorum. Her şeyi oynayabiliyorum. Şimdi ilk önce şu adamları öldürelim biraz. Arkadaşlar yanlışlıkla sıkıştım. Yoksa bu kadar bot gibi oynamıyorum. Özür dilerim. Biraz kötü oynadığım için. Yani ben bu kadar bot oynamıyorum. Biraz sesi kısalım. Ama işte ne yapalım? Biraz hani P U B G pek oynamasını bilmesem oluyor. Arkadaşlar bana bot, bot diyebilirsiniz. Ama yapacak bir şeyim yok. Hesabı da yeni açtığım için yani daha hiçbir şeyim yok. M dört yüz on altı falan yok. Zaten eğer ileri seviyelerde rankım yükselirse açılacak zaten. Gördüğünüz gibi güzel oynayabiliyorum. Arkadaşlar çok önemli var. Bakalım şunu öldürelim ama öldüremedik. Adam bize M dört yüz on altı ile sapladı. Ben şu an on, on yedi seviyeyim falan.
Beni sıkıştırdılar resmen. Al işte bak. Mermi bittiğinde böyle oluyor. Şu an on on olduk karşı karşıya. Yani ben sevmem böyle şeyleri ama. Adam ayakta öldürdük havadan. Bak mermi bitmeden geldi bana saplayacak, öldürecekti. Ama kimse beni öldüremez. Öldüren varsa da pro oyuncudur. Ben pek pro oyunculuğumu gösteremiyorum. Çünkü daha yeni başladım oyuna. Ama yine de güzel oynayabiliyoruz derken silahımız bitti ve öldüremedik. Al işte yine öldük ya. Ah işte. yetmiş bir hasar aldım, nasıl ölüyorum? Çünkü canım azdı. Ama zaten intikam alıyorum, sıkıntı yok. Ben mesela bazılarına headshot atabiliyorum. Bizim de ayrı özelliğimiz var. S dokuz Z gibi değiliz. Ama yine de o güzel oynayabiliyoruz yani. İleriki zamanlarda geliştiğimde S dokuz Z'e e, yani fake'ler atacağım. O zamana kadar belki unutur. Tabi o zaman M dört yüz on altı ile atacağım. Çünkü adam kertenkele oynuyor, Scar oynuyor, Z oynuyor. Ama benim de yeni hesap açtığım için böyle şeylerim yok. O yüzden daha yani açamam, açamam. İşte yine öldük ya. Ya ben niye böyle bot gibi oynuyorum? Ölsene dayı. Adam bizi A K M ile sapladı. Sıkıntı yok aslında. Ha bak adam oradaymış. Bizim bu kör gözümüz de. Yani sikeyim gözümü de. Adam ölmedi. En son arkadaşlarım öldürdü. Arkadaşlarımla yenebiliyoruz Allah'a şükür. Güzel ya başlangıç. Her ne kadar kötü oynayabilsem de yine de oynayabiliyorum. Sen kimsin lan arkadaşıma saldırıyorsun? Amına koydum yeşil götlüsü. Arkadaşlarım telif yeme. Ban yemeyiz hesap hesabımızda. Allah'a şükür bir tane hesap açmışız. Onu bile ban yemedik. Ama zaten mikrofon kapalı. Yani bir şey yapmak zor P U B G.
Yani YouTube'a yayınlayacağım için belki şey olabilir. Arkadaşlar ben daha yeni oynadığım için bunun gibi tür ambar oyuncularına saplayamıyorum. Yani beni yenerler. Boş boşuna işte şey yaparım. İlk başta zamanla olacak her şey, zamanla. Güzel hesabımız olsun. Yani oynayabilelim yeter. Mesela şu an mermimiz bitti. Ölüm, ölüm tehlikesi yüksek ama. Ama gene de marifetimiz var. Ev ambar diyor. Aa, arkamda adam, arkamda, arkamda, arkamda. Arkadaşlar ben buna çok sinir oldum. Bir türlü öldüremiyorum. Amına koydum gerizekalı. Neyse çok iyi. Sakin bir şekilde oynayacağız. Yani oyun bu. Gerçekten oyun için kaybetmek olanlar hiç yakıştırmıyorlar kendilerini. Kaybedebilirsiniz. Sorun yok onda. Arkadaşlar bir videomuz daha sonuna geldik. Eğer böyle tür videolar istiyorsanız beğenip yorum atmayı ve takip etmeyi unutmayınız. İyi seyirler.